Evet, bugün Avusturya abur cuburlarının part 2'sini çekiyoruz. Part 1'i çektikten sonra yeni abur cuburlar keşfettim ve sizlere göstermek istiyorum. Bugün ilk olarak şöyle bir abur cuburla başlayacağız. Bu vegan bir jelibon. Burada vegan ürünler çok fazla. Her üründe var. Yani yiyecek malzemeleri içerisinde de çok var. Abur cuburlarda da çok var. Hemen hemen her üründe, yani böyle kıyafetinden yemesine içmesine her üründe vegan ürün var. Bunu hem bir vegan olduğu için denemek istedim. Acaba hani tadı nasıl değişiyor diye. Bir de şöyle arkasında şey var. Hangisinin işte ne olduğunu gösteren bir şekil de var. Oradan böyle farklı tatları, yani buradaki gösterdiklerini deneyerek bakalım hangisi güzel hangisi değil. Sizlerle bir tat kontrol yapalım birlikte. Ben bu paket açma konusunda ne kadar kötüyüm ya. Çok değişik bir kokusu var. Böyle muz gibi ama değişik de bir şey. Evet, ilk ne geldi? Evet, ilk olarak bu çıktı. Bu siyah üzümmüş arkadaşlar. Bakalım. Bayağı sert yalnız. <laughs> Ama hiç üzüm tadı yok. Bundan bir şey anlamadım. Evet, sıra geldi buna. Bu da İngiliz armuduymuş. Deneyelim bakalım. Daha çok muza benziyordu şekli ama. İçeriğine baktım. Hani şimdi bu vegan olduğu için jelatini neyle yapıyorlar acaba? HPMC falan mı diye. Biraz teknoloji kafası düşündüm. <laughs> Ama jelatin kısmıyla alakalı bir bilgiye rastlamadım. Nasıl vegan? Ne var içinde? Ha, yeni bir şey buldum. Bu da portakalmış. İlk defa bir meyvenin tadını aldım yani. Ya bu da sanki böyle portakal kabuğundan yapılmış gibi. Evet, bu elma. Elmaymış bu da. Çok sert ya. Yani görece bir elma tadı var. Hafif. Çünkü üzümde ve armutta hiç tat almadım. Evet, sıradaki himbir neydi? Çilek miydi? Yok, böğürtlen. Böğürtlen olması lazım. Evet, deneyelim bakalım. Bunda hiç tat yok. Evet, son olarak limon. En güzel en sona kaldı. Bilerek yapmadım. Rastgele seçtim ama. Gerçi güzel diyorum, inşallah güzeldir. Yani limonun güzel olacağını umut ediyorum.
Şimdi pakette şu en ön kısmında şu an fark ettim. Hayvan jelatini içermez yazıyor. Ama ne jelatini içeriyor? Yani neden yaptınız kardeşim bu jelatini? O yazmıyor mesela. Evet, bu arada bütün çeşitleri denedim. İçinde 6 farklı aroma var. Portakal ve limon dışında diğerleri tat çok gelmiyor. Yani o meyvenin tadı gelmiyor en azından ve ne kullandılar bilmiyorum jelatin olarak ama aşırı sert. Yapışıp kalıyor yani dişinize. Bunu beğenmedim yani. Bu atıştırmalık bizimle değil. Buna puanım 2. Yani tamamen beğenmedim. Next. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, hırkalıyım. <laughs> Bu da tarihe geçsin. Bugün yani Temmuz'un kaçı? 26'sı mı? Temmuz'un 26'sı ve ben hala hırka giyiyorum çünkü hava şu an 14 derece falan. <laughs> Burada. Bu da tarihe düşsün istedim. Evet, bir diğer atıştırmalığımla geldim. Bu aslında Sweden Bomben, yani İsveç bombası diye geçiyor. Ama Avusturya'da birçok yerde gördüm bunu. O yüzden bunu da denemek istedim. Biraz görüntüsü Eti Puf'a benziyor. Eti Puf değil de adı neydi? Adını hatırlayamadım. Buna benzer bir şey bizde de var ama bakalım denildiği kadar iddialı mı? Sadece üst değil, komple bu marshmallow'la dolu. Bizdekinin o şuna benzer var bizde de. Ama bu kadar büyük değil. Bombesi biraz daha küçük. Ve alt kısmı bisküvi bize. Yani bundaki alt kısmı çok böyle ince ve bisküvi de değil. Böyle tam ne olduğunu anlamadım ama bisküvi değil yani. Alt kısmında böyle yumuşak bir şey. Bunu beğendim. Ve yani iki ısırıkta beni şey yaptı yani. Ben çikolatalı şeylerde çabuk tıkanıyorum. Beni doyurdu. Gerçekten bombaymış. Ama bomba deyince şimdi tam da bomba değilmiş hani. Bence biraz daha adaletli yorumlayayım. Şimdi İsveç bombası deyince ben içinden böyle işte karamelli, çikolatalı bir şeyler, akışkan bir şeyler bekledim. Ya da böyle çikolata, işte fıstıklı, fındıklı bir dolgu falan bekledim. Bomba dediğin yani marshmallow'un etrafına çikolata kaplamışsın kardeşim. Biz buna bomba demeyiz yani. <laughs> O yüzden isimden dolayı yanılttıkları için puan kırıyorum birazcık. 7 veriyorum. Şimdi 7'nin altına da vermek de ayıp olur. Kötü değil çünkü. Daha da güzel. Evet, bir sonrakine geçelim. Next. Evet, yine bir atıştırmalıkla geldim. Bu seferki yani cipste sağlıklılık konusunda böyle herhalde zirveye oynayan bir cips. Daha önce bu kadarını görmedim. Öyle ki yani şöyle söyleyeyim. Cipsin paketi bile şey değil. Plastik değil. Böyle kağıt gibi. Yani zaten vegan bir ürün bu. Laktoz yok içerisinde. Gluten yok. Zaten herhangi bir hayvansal gıda yok ve bu mesela paketin üstünde şey yazıyor. Eğer işte ürünün tazeliğiyle meşhur bir firmaymış. Eğer herhangi bir şekilde memnun kalmazsanız paketi hani olduğu gibi adresimize postalayın, size hemen hani yenisini göndeririz gibi bir iddiaları var. Yani şeyin üzerinde, paketin üzerinde böyle bir şey yazılıyor. Bu bezelye, ondan sonra fasulye ve nohuttan yapılma. <laughs> Yani içinden bir ses tadı çok kötü diyor. <laughs> Ama yani bu o kadar değişik geldi ki yani gerçekten denemezsem olmazdı. Markada Vaya diye bir şey. Zweifel. Zweifel mi markada şey? Sanırım markanın adı Zweifel ama Vaya ne bilmiyorum. Vaya da ürünün ismi galiba. Aslında bu arada bu da Avusturya değil, İsviçre atıştırmalıymış. Yani bu videonun adını İsviçre atıştırmalı diye mi çevirsem acaba? <laughs> Yani bakalım. Ya paket çok değişik ya. O kadar değişik bir yapısı var ki böyle. Yani. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Böyle değişik bir kokusu var. Görüntüsü de böyle. Bir şey söyleyeyim mi? Güzel bayağı. Bayağı iyi hem de. Biraz şeye benzettim. Gong'a benziyor. Yani gong kıtırlığında. Ve çok gerçekten değişik bir çeşnili bir tadı var böyle. Yani fasulye tadı gelmiyor mesela ya da nohut, bezelye tadı gelmiyor. Valla şaşırtıcı şekilde güzel. Yani fiyatı birazcık pahalı bunun. Alsam mı almasam mı kararsızlığı geçirdim. Ama gerçekten güzelmiş. Beğendim. Yani buna 9 veririm ya.
Bence bayağı iyi. Gerçekten çok beğendim. Next. Evet, yeni abur cuburumuzla geldim. Bu geçen sefer denediğim cipsin aynı markası. Yine vegan bir cips. Bu sefer de bezelye ve wasabi soslu. Vallahi bir korkuyorum yani. <laughs> Wasabi bizi bir anamızı ağlatmasın. Ama bakalım. Biz acıyı böyle <laughs> aforizma bir söz söyleyesim geldi de <laughs> söyleyemedim de yani. Şimdi ben de hiç o tarzda bir insan <laughs> değilim. Acı acı dediğin nedir ki gülüm? <laughs> Evet. Gazamız mübarek olsun. Oha. Çok garip bir tadı var. <laughs> Şimdi ilk aldığınızda acı değil. Sonra ara evrede bir dilinizi yakan bir tat geliyor. Sonra da çok böyle kötü bir yağ tadı geliyor. Finalde de. Sanki böyle hani şey olur ya, kantinde milyonlarca kez kullanılan yağlardan yapılan kızartma almışsın gibi. Kötü bir yağ tadı var. Bunu beğenmedim arkadaşlar. Yani puanım bir bile vermek gelmiyor içimden. İlk defa bir şey 0 vereceğim. Ve bunlar vegan olduğu için de pahalı cipsler yani. Bizimle değilsin. Bunlar cipsinizi gönderirseniz yenisini veririz diyorlardı ama <laughs> yenisini ne yapayım, ben bunu beğenmedim ki yani. Bir sonrakine geçelim. Vallahi ağzım tadı bozuldu ya. Next. Evet, bu sıradaki abur cuburdan çok böyle şeyim arkadaşlar yani bence en büyük bomba bu olacak yani, buna çok umutluyum. Şöyle göstereyim. Yani Blues Sea Salt Terra diye geçiyor ismi de. Yani bence bu bayağı egzotik ve güzel olacak diye umutla, aşkla bekliyorum. Yani yemedim, sizin için bekledim. <laughs> Böyle yer fıstığı gibi kokuyor sanki. Çok da değişik. Rengi o kadar güzel ki. Böyle mor gibi eflat. Yani bayağı koyu mor. Değişik bir tadı var ya. Bir şeye benzeteceğim ama neye benzeteceğim? Sanki böyle yer fıstığı tadı geliyor. Mavi patates, güne bakan ayçiçek yağı ve deniz tuzu, bu kadar. Ama bana böyle acaba mavi patatesin tadı mı böyle değişik? Mavi patates diye bir şey varmış arkadaşlar. Bu arada hani bu boyalı değil. Doğal mavi patates diye geçiyor. Bu marka da çok pahalı bir cips yani. Bu zamana kadar aldıklarım için en pahalısı buydu. Ama şöyle güzel, kötü değil ama böyle bir bu kadar para vermişken bir wow etkisi bekledim. Yani anlıyorsunuz değil mi? O etkiyi göremedim ama güzel. Evet. Evet, bu videomuzu da burada noktalıyoruz arkadaşlar. Size yeni atıştırmalıkların tadımlarını gerçekleştirdim sizler için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olun lütfen. Ve paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşırız. Kanala destek olursunuz. Çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.